Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Sayfa altmış dokuzla şöyle yazalım şuraya da, sayfa altmış dokuzla çözümlerimize devam ediyoruz. onuncu sınıf Fen Lisesi Kimya ders kitabımızdaki ölçme değerlendirme sorularını. Hemen otuz dokuzuncu sorumuz diyor ki demirin havadaki oksijenle tepkimeye girmesi sonucu pas oluşur. Buna göre pasın oluşum denklemini yazınız ve denkleştiriniz demiş arkadaşlar. Burada ne olacak? Demir oksijenle şöyle tepkimeye girecek. Burada zaten demir üç oksit de vermiş gördüğünüz gibi. Buradan ne diyebilirsiniz? iki olduğu için başına şöyle iki yazarım. üç olduğu için başına şöyle üç bölü iki yazarım. Bu doğru, bu yanlış değil ama şöyle yazarsak tabii ki herhalde daha da güzel olur. Şöyle şunu iki yazarsak, buraya şöyle dört yazarsak, buraya da üç yazarsak değil mi? Şöyle üç yazarsak o zaman tam sayılarla denkleştirmiş oluruz. dokuz virgül altı gram paslanmış demirde kaç mol demir olduğunu hesaplayınız. Bakın burada F iki O üçten bahsediyor. F iki O üç paslanmış demir dediği bu arkadaşlar. dokuz virgül altı gram paslanmış demirde. Normalde bunun bir molü ne kadardır? elli altı elli altı yüz on iki, üç kere on altı kırk sekiz, yani yüz altmış şöyle gram bölü mol diyelim. Bunun bir molü yüz altmış gram ve bunun bir molünün içerisinde kaç mol demir var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki mol ne var? Demir var. Oradan bir oran orantı kuralım. Diyelim ki yüz altmış gram F iki O üçte değil mi? Ne kadar? iki mol demir varsa burada ne diyor? Şöyle dokuz virgül altı gram F iki O üçte ne kadar mol demir vardır diyor. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. iki kere dokuz virgül altı bölü şöyle yüz altmış diyelim arkadaşlar. dokuz virgül altının virgülünden kurtaralım. Şöyle bir tane sıfır atalım. doksan altı on altının tam kaç katı? altı katı. iki kere altı on iki. on iki bölü yüz. O da kaç yapar? sıfır virgül on iki mol demir vardır diyoruz arkadaşlar. B sorunun cevabı, B seçeneğinin cevabı olarak. C'de ne diyor? dokuz virgül altı gram pasın oluşumu için harcanan hava miktarı ne kadardır demiş. Şimdi bakın dikkat edin. dokuz virgül altı gramın içerisinde ben ne olduğunu buldum. Demirin sıfır virgül on iki mol olduğunu buldum. Öyle değil mi? Peki buradaki demir arkadaşlar şöyle diyelim. sıfır virgül on iki molmuş. Bunu buldum. E, kütlenin korunum kanunu ne der? Girenlerdeki maddelerle ürünlerdeki maddelerin kütleleri eşit. Yani burada sıfır virgül on iki mol demir varsa arkadaşlar girenlerde de aynı şekilde sıfır virgül on iki mol demir vardır. E, katsayısı dört iken sıfır virgül on iki mol demir varsa katsayısı üç olan oksijenden ne kadar vardır? sıfır virgül kaç olacak? Bakın dörde bölüp üçle çarpacağım. sıfır virgül sıfır dokuz mol vardır diyorum. Ben neyi bulmuş oldum? Bu tepkimede sıfır virgül sıfır dokuz mol ne oluştuğunu buldum arkadaşlar.
Oksijen gazı harcandığını bulmuş oldum. Peki bana neyi vermiş burada? Havanın yaklaşık beşte biri oksijendir diyor. Yani şunu söylüyor bana. Diyor ki bakın bir mol O iki beş mol havanın içerisindedir diyor. O zaman sıfır virgül sıfır dokuz mol O iki kaç mol havanın içerisindedir diyeceğim. Yine içler dışlar çarpımı yapabilirim. Oradan bakın şöyle düşünün. beş katı beş katı yani sıfır virgül sıfır dokuzun beş katı da ne yapar? sıfır virgül kırk beş mol hava vardır diyoruz. C seçeneğinde cevabı bu olmuş oldu. kırkıncı soru. Araçlarda bulunan katalitik konvertörler yanma esnasında oluşan ve araç egzozundan çıkan zehirli gazları daha az zararlı hale getirmeyi amaçlar. Karbon monoksit bu zehirli gazlardan biridir ve katalitik konvertörde daha az toksik madde olan karbondioksit bileşiğine dönüştürülür demiş. Burada yanma tepkimesi verilmiş. yüz on iki gram karbon monoksit. Hemen şurada karbon monoksit mol kütlesini yazalım arkadaşlar. on iki on altı daha yirmi sekiz. En fazla kaç gram karbondioksit gazına dönüştürülebilir demiş. Hemen yüz on iki gram ya, şöyle n eşittir yüz on iki bölü yirmi sekiz dersek kaç yapar arkadaşlar? O da tam dört katı değil mi? dört mol yapar. Yani karbon neydi bu? Monoksit. Şöyle altını o zaman şuraya yazacağım. dört mol yazacağım. Kaç gram karbondioksite dönüştürülür? Katsayıları eşitse bu da kaçtır arkadaşlar? dört moldür. dört mol karbondioksit ne kadardır diyor bana. Kaç gramdır diye sormuş. dört eşittir kütlesi bölü mol kütlesi. Mol kütlesi de kaç karbondioksitin? Onu da yazalım şöyle kırk dört diye arkadaşlar. kırk dört oradan dört kere kırk dört yüz altmış, yüz yetmiş altı gram olur. Bu sorunun cevabı olmuş oldu. kırk bir. Kan şekeri adı verilen kandaki glikoz sağlıklı yetişkin bir insanda yetmiş yüz miligram bölü desilitre arasında aralığındadır demiş. Kan şekeri değeri doksan miligram bölü desilitre olan bir insandan alınan on mililitre kan numunesinde kaç mol glikoz bulunmaktadır diyor arkadaşlar. E şimdi bakalım. E, normalde ne kadar olması gerekiyor? Desilitrede yani yüz mililitrede arkadaşlar yetmiş yüz olması gerekiyor. Şunu şöyle pardon şunu, şunu alalım arkadaşlar şurada. Ne demek o? Bu yüz mil, desilitre yüz mililitre ya. yüz mililitrede şurada doksan miligram varmış. Bana on mililitrede ne kadar olmalı diye soruyor. on mililitrede e onun ne kadarı? Onda biri. Yani on miligram C altı H on iki O altı olması gerekiyor. Bana bunun mol sayısını sormuş. Glikozun C altı H on iki O altı mol kütlesini hesaplarsak on iki yetmiş iki on iki doksan altı yüz seksen yapıyor arkadaşlar. Bu artık bunlar tabii değil mi? Çöze çöze insan ezberliyor. Siz de ezberlersiniz. Bana kütlesini vermiş değil mi? Yani ben buldum şimdi bunun on miligram olduğunu bulmuş oldum.
on mililitrede on miligram olur mu? Çok affedersiniz. Aa, çok affedersiniz. dokuz, onda bir, onda bir, dokuz miligram. dokuz miligramın kaç mol olduğunu bulmaya çalışacağım. N eşittir yine M bölü M A diyeceğim. Mol sayısı eşittir dokuz miligram. Şimdi dokuz miligram ya. Dikkat edin bakın bir miligram on üzeri eksi dokuz gramdır. Oo, ben çok özür dilerim. Gene yanlış yazdım. on üzeri eksi üç gramdır arkadaşlar. Dolayısıyla dokuz çarpı on üzeri eksi üç gram bölü yüz seksen. Şimdi altın üstünde olması gerekiyor. Gram bölü mol, gram bölü mol. Bu mol olsun arkadaşlar. Buradan ne olur? Şöyle dokuz gider, on sekiz gider, iki kalır. Değil mi? on üzeri eksi üç bölü yirmi. bir bölü yirmi. bir bölü yirmi ne yapar bir kere? sıfır virgül sıfır beş yapar çarpı on üzeri eksi üç. Bu da beş çarpı on üzeri eksi iki ya. Herhalde beş çarpı on üzeri eksi beş mol yapar diye hesapladım. Vallahi biraz artık arkadaşlar bu peş peşe çekiyorum ben bu videoları. Biraz da yoruldum. Siz lütfen kendiniz çözün. Yani böyle ezber yapmayın. Eğer bir hatam varsa da lütfen söylerseniz hemen dedim, o yorumlarda onları düzeltelim. Etilen tuz ruhu ile tepkimeye girdiğinde soğutucu ve anestezik etkiye sahip etil klorür gazı oluşur diyor. Sporcu sakatlanmalarında lokal anestezik olarak kullanılan bu etil klorür bileşiğinin sentez tepkimesi aşağıdaki gibidir demiş. Tepkimeye göre on dört gram C iki H dört bileşiğinin yüzde seksenlik verimle oluşturduğu etil klorür bileşiğinin kütlesini hesaplayınız demiş arkadaşlar. Bir kere şöyle C iki H dördün mol kütlesini şuraya yazalım. C iki H dört yirmi dört dört yirmi sekiz. Peki o zaman bunun bana mol sayısı lazım değil mi? N eşittir on dört bölü yirmi sekizden sıfır virgül beş mol. Neymiş bu? C iki H dört. Buraya yazdım. sıfır virgül beş mol diye yazdım bunu. Şimdi bunun yüzde yüz verimle tepkimeye girmesi sonucunda oluşan etil klorürü bir hesaplayalım. yüzde yüzü tepkimeye girse, tamam tepkimeye girse ne kadar oluşur? sıfır virgül beş mol oluşur. Hemen onu şuraya yazalım bakın. Diyeceğiz ki yüzde yüzü tepkimeye girse sıfır virgül beş mol değil mi arkadaşlar? C iki H beş C L oluşur. Ama yüzde kaçı girmiş? yüzde sekseni girmiş. yüzde sekseninden ne kadar oluşur? Tabii ki sıfır virgül dört mol C iki H beş C L olur. Bana da bunun kütlesini sormuş. Evet. Hemen kütlesini hesaplayalım. Şurada mol kütlesini şuraya yazalım bir kere. C iki H beş C L diye. C iki yirmi dört, beş daha yirmi dokuz. yirmi dokuz. Artık hata yapmayacağım. Şöyle otuz beş buçuk diye yazayım. Dediğim gibi yoruldum artık arkadaşlar. Birazcık insan hata yapıyor. on dört. Bu beş, altı, altmış dört buçuk olmuş oluyor. Yani oradan mol kütlesini yazacağız yerine. sıfır virgül dört olduğunu buldum ya ben. sıfır virgül dört eşittir. Kütlesi bölü altmış dört buçuk. Hoppala şimdi.
altmış dört buçukla dördü çarpacağız. altmışa çarparsam dört iki yüz kırk yapar. dört buçukla çarparsam da on sekiz yapar. iki yüz elli sekiz yapar. yirmi beş virgül sekiz gram yapar. Bence. Bence böyle ama hata dediğim gibi olabilir arkadaşlar. Lütfen bir bakalım. Lütfen arkadaşlar. Biz de yap-, yapalım hesaplamamızı. Doğruysa da yanlışsa da yorumlara yazarsanız tabii ki çok sevinirim. Yeter. Bu videoyu arkadaşlar burada bitirelim. Daha fazla hata yapmadan. Şöyle dinlendikten sonra devam etsem iyi olacak herhalde. Diğer videomuzda da çoktan seçmeli soruları birlikte çözelim. Görüşmek üzere.